Merhabalar. Bugün sizlere çift yönlü iletişim desteği ve insan algılama özelliklerine sahip akıllı kontrol uygulamasıyla uzaktan yönetebileceğiniz Vestel akıllı kapı zili ürünümüzü tanıtacağız. Vestel akıllı kapı zilini Vestel akıllı kontrol uygulaması üzerinden kontrol edebilirsiniz. Bu uygulama üzerinden evde değilken bile kapı zilinizi uzaktan kontrol edebilir, kapınızın önünü 7/24 izleyebilirsiniz. Gelin şimdi akıllı kontrol uygulaması üzerinden kontrol edilebilen Vestel akıllı kapı ziliyle neler yapabileceğinize yakından bakalım. 130 metre görüş açısı sayesinde uygulama üzerinden kapınızın önünde olanları izleyebilir, video kaydı alabilirsiniz. 5 metreye kadar gece görüş desteği sayesinde düşük ışıkta veya hiç ışık olmadığında bile görüntülerinizi net olarak izleyebilirsiniz. Çift yönlü iletişim desteğiyle kapıya gitmenize gerek kalmadan evinize gelen kişiyle iletişime girebilirsiniz. Vestel akıllı kapı zili yağmura ve kara dayanıklı olarak tasarlanmıştır. Bu sayede cihazınız 4 mevsim çalışacak, eviniz her zaman güvende kalacaktır. Kapı zilinin insan algılama teknolojisi, kapınızın önünde bir hareketlilik olduğunda sizi uygulama üzerinden uyarır. Bunun için tek yapmanız gereken uygulama üzerinden bildirimlere izin vermektir. Akıllı kontrol uygulaması 4 farklı kullanıcıya kadar erişim izni verebilir. Böylece aile üyelerinizin de kapı zilinize uzaktan işlem yapabilmesine olanak sağlayabilirsiniz. Tüm bu özelliklerle akıllı kapı zili Vestel'le olur. Neden olmasın?